Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Estağfirullahal azimel kerimel rahimellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetleriyle ikram ve ihsanda bulunan Hak Celle ve Ala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Habibi Ekremi, Şefii Ruzi Mahşer, Habibi Huda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak bizleri sünnet-i seniyesine ittibada muvaffak kılsın ve bu vesileyle şefaatine nail eylesin. Pek muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak sayılamayacak derecede nimetlerle insana ikram ve ihsanda bulunuyor ve buna karşılık olarak da Kur'an-ı Kerim'in çeşitli yerlerinde insanın bu lütuf karşısındaki nankörlüğüne çeşitli yerlerde vurgularda bulunuyor. Bakınız, bunlardan bir tanesi İnfitar suresinde şöyle. Estaizu billah, ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbikel kerim. Ey insan, kerem sahibi Rabbine karşı seni aldatan şey nedir? Ellezî halakake fesevvâke feadelek. Seni yarattı ve ölçülü yaptı. Yokluk aleminden varlık alemine getirip, taş yapmayıp, hayvan olmayıp, eşrefi mahlukat olarak kendine muhatap kıldı ve senin önüne saadet-i ebediyeyi açtı ve seni oraya Vallahu yed'u ila darisselam ayeti kerimesiyle davet etti.
İşte insanın kıymeti harbiyesi buradan anlaşılıyor. İnsanlar birbirlerinin kıymetini takdir edemezler. İnsanın kıymetini ancak ve ancak Allah takdir edebilir. Bu surettedir ki peşine gelen ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Fî eyyi suretin mâ şâ'e rakkebek. Cenab-ı Allah nice suretler içerisinde seni terkip etmiş, sana hususi olarak bir yüz tayin etmiş. Ne demektir bu? Hz. Adem'den bugüne kadar ve bugün yeryüzünde yaşayan bütün insanları ve bugünden kıyamete kadar gelecek bütün insanlar bir anda nazar dikkate alınsa, Allah bu kadar insanın içerisinden sizin suretinizi biricik yapmış, onu size özel olarak tahsis etmiş. Öyle değil mi bakın? Hepimizin burnu, ağzı, gözü, kaşı, kulağı küçük bir alanda aynı yerde. Fakat hiçbirimiz tam anlamıyla ötekisinin aynısı değil. Çok mükemmel bir efendim yaratılış. Ve bu insanın nedenli özenle yaratıldığı ve Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği kıymetin aslında göstergesidir. İnsanlar <clears throat> kendilerine takdim edilen özel hediyeler karşısında çok mutlu olurlar. Mesela siz bir dostunuza çok kıymetli bir hediyeyi takdim ettiğiniz zaman efendim o kıymetin karşılığında muhatap kendini değerli hisseder. Hele hele siz o hediyeyi efendim dünyada hiçbir benzeri bulunmayan bir şey olarak ona vermiş iseniz, o zaman efendim onun mutluluğu ölçülemez. Şimdi bakın, bazen insanlar saat yaptırırlar kendine, özel bir markaya hususi bir saat. O saatten dünyada ikincisi yoktur. Ve insanlara bu saatte, yani şu görmüş olduğunuz saatten benden başkasında yok bu dünyada diye efendim övünür. Niye? Çünkü dünyada tek bir hediye. Yani da çok özel bir hediye. Kendisine takdim edilmiş. Öyle değil mi?
Bak kendini nasıl özel hissetmekten mutluluk duyuyor. Bazıları araba yaptırıyor. Özel bir araba, dünyada eşi benzeri yok. Bak, özel olmak insana kendini mutlu hissettiriyor. Peki ben şimdi soruyorum size. Hz. Adem'den bugüne ve bugünden kıyamete kadar gelmiş insanlarda çeşitli suretler var. Her biri o şahsa özel değil mi? Değil mi bak? İşte fi eyyi suretin ma şa'a rakkebek. Cenab-ı Allah sizi çeşitli suretlerin içerisinden terkip etmiş. Özel bir yüz sana takdir etmiş. Ve bunu nerede yapıyor? Bir de sanatını bize gösteriyor. Halakakum fi butuni ummahatikum halqan min ba'di halqin fi zulumatin selas. Allah size anne karnında üç karanlık içerisinde sizin yüzünüzü, efendim bedeninizi dokuyor. Şöyle düşünün, karanlıkta bir resim yapıyorsunuz. Hiç ışık yok. Nasıl bir resim çıkar? Böyle lambayı açtığınız zaman. Ben şimdi soruyorum, şöyle kendimizle mukayese ettiğimiz zaman veya zifiri bir karanlığın içerisinde iş yapıyoruz. Ne kadar muvaffak olabiliriz? Bakın bizim gözümüz, kaşımız, efendim dilimiz, dudağımız nerede dokunuyor? Üç karanlık içerisinde. Bize göre karanlık. Cenab-ı Allah için öyle bir şey söz konusu değil. Ama bakın işte Cenab-ı Hakk'ın sanatını siz varın buradan takdir edin. Ne kadar mükemmel yapıyor. Bu sebepledir ki <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in çok yerlerinde insanın yaratılışına vurgu yapılır. İnen ilk ayetlerden başlamak suretiyle İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak, değil mi? Bak burada olduğu gibi birçok ayette insanın bu yaratılış safhalarının aslında çok büyük bir mucize olduğu ve onu yaratanına çok büyük bir delilin varlığı dolayısıyla Allah sürekli bu noktayı bizim dikkatimize arz ediyor. Ya ne kadar önemli. O sebeple diyoruz ki kendini bilen Rabbini bilir. Yani kendimizi okuyabilmek, kendimizi tanıyabilmek bu manada çok önemli. Bir de bize özel olduğumuzu hissettiren ses tellerimiz. Estaizu billah ve min ayatihi halqus semavati vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve Sizin renklerinizin ve dillerinizin farklı olmasında Cenab-ı Hakk'ı gösteren deliller var. Bunlar birer ayettir, işarettir, alamettir. Ne demek dillerin farklı olması? İlk etapta akla şu gelebilir. İşte efendim ben Türkçe konuşuyorum, diğeri Arapça konuşuyor, bir başkası Farsça konuşuyor, İngilizce konuşuyor. Doğru, bu mana yanlış değil fakat burada ince bir nokta var. Her birinize özel olarak ses telinin dahi tahsis edilmesi onu gösteren delillerdendir. Bakın, telefonunuzda şayet numarası kayıtlı değilse, telefonu açtığınız zaman alo diyorsunuz. Karşının sesini duyunca efendim oğlum, efendim kızım, efendim anne, efendim baba, değil mi? Nasıl söylüyorsun bunu? Onun ses rengini tanıyorsun. Biz ses rengimize varıncaya kadar özel olarak yaratılmışız. İşte bu Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği kıymetin ölçüsüdür. Ya düşünsenize, her insanın sesi aynı kalıpta olsaydı. Şimdi bazen kapı çalınca kim o diyorsun? Kapıdaki benim diyor, kapıyı açıyorsun. Ya ismini söylemedi, değil mi? Resmini görmedin. Neden kapıyı açtın? Çünkü sesinden tanıdın onu. Şimdi bütün insanların sesi dediğim gibi aynı olmuş olsaydı, efendim nasıl efendim bir hayat olurdu? Şöyle bir düşünsenize, kapınıza biri geliyor. Kim o? İşte benim. Sen kimsin? Kendini tanıtsa bile, yani ben senin oğlunum dese bile, efendim o olup olmadığında emin olamazsınız. Bak Cenab-ı Hak ne yapıyor? Özel bir ses rengi vermek suretiyle hayatımızı hem kolaylaştırıyor ve hem insanın ne kadar kıymetli ve özel olduğunu hissettiriyor. Ya. O yüzden muhterem kardeşlerim, bizi bu kadar özel yaratan ve özel olduğumuzu hissettirene karşı lakayt kalmak akıl kârı değil. Dünya itibariyle makam sahibi bir insan size özel bir mektup gönderse, isminize özel olarak ne yaparsınız? Şunu mu yaparsınız? Şöyle güzel efendim hiç açmadan güzel katlar, güzel bir kılıfın içerisine koyup duvara mı asarsınız? Yoksa o mektubu açar, her bir cümlesinden, her bir kelimesinden birer mana çıkarmaya mı çalışırsınız? Hangisi yapılır?
Ya bakın, Allah Celle Celaluhu bizi muhatap almış. Hangi makam ona yetişebilir ki? Mesaj göndermiş. Bu ayetlerin her birisi bizi okuyor. Bizi anlatıyor. Affınıza sığınarak bir misal vereyim. Koyun ağılında bir kitap bulsanız aklınıza şöyle bir soru gelir mi? Ya bu kitabı hangi koyun düşürdü? Bu mu aklınıza gelir? Yoksa hangi çoban bu kitabı düşürdü diye düşünürsünüz? Hangisi gelir? Şüphesiz yani hangi çoban bu kitabı düşürdü dersiniz, değil mi? Şimdi teşbihte hata olmasın. Varlık alemine Cenab-ı Allah bizi getirmiş, bu kitabı göndermiş. Bu kitabın muhatapları kimler? Cansız mahlukat mı? Hayır. Bu kitabın muhatabı insan. İnsan bunun cümleleri arasında dolaşmalı. Cenab-ı Hak bana ne emir buyuruyor? Okumalı. Eğer böyle yapamazsa insan yarın ruzi mahşerde Kur'an ondan şikayetçi olacak. Bakın, Kur'an bazı insanlara şefaat edecek, bazı insanlardan da şikayetçi olacak. Ya Rabbi, sen Hazreti Cebrail vasıtasıyla Hazreti Muhammed'e bu kitabı indirdin ve bütün insanlığa mesaj olarak gönderdin. Sen bu kadar iltifat ettin, bu insanı yokluk aleminden varlık alemine getirdin. Taş yapmadın, hayvan olmadı, değil mi? Toprak olmadın, insan oldun, eşrefi mahlukat olarak ahsen-i takvim suretinde yaratıldın. Ama o sana hiç iltifat etmedi. Bak, Kur'an'a kayıtsız kalmak, efendim, bu manada Cenab-ı Hakk'ın muhatabına ve mesajına lakayt kalmak anlamına geliyor. O yüzden şöyle hepimiz kendi zihnimizi şöyle bir yoklayalım. Ben okuduğum surelerin kaç tanesinin manasını ve tefsirini biliyorum? Değil mi? Mesela böyle kendimize bir öz eleştiri yapalım. Hakikaten yani bugün namazlarda okuduğumuz sureler var. Ne okuyorum ya? Ben kimle muhatabım, ne ile konuşuyorum? Bak, insanın bu noktayı düşünmesi ve üzerinde tefekkür etmesi lazım.
Ya <clears throat> bu ayetlerin muhatabı biziz. Cenab-ı Allah bizleri biricik yaratmış. Bakın çeşitli nimetleriyle bizim özel olduğumuzu bize hissettiriyor. Mesajını da yollamış, muhatap olmuş, bizimle konuşuyor. Dünya ve ahiret saadetimizin vesilelerini bizlere anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de. Değil mi? Bak, insanlık eğer sıkıntılardan kurtulmak istiyorsa çar naçar Kur'an'ın emir ve yasaklarına uymak zorundadır. Biz Kur'an'ın emirlerine uymak mecburiyetindeyiz, mükellefiz. İhtiyarımız yok. Bugün beşerin çekmiş olduğu sıkıntılar temelde Yaradan'ın mesajına lakayt kalmaları sebebiyledir. Ben size güzel bir örnek vereyim. Bakın, hangi ülkede yaşarsanız yaşayın, o ülkenin sınırları içerisinde tatbik edile gelen kanunlara uymak zorundasınız. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, o ayrı bir konu. Ama hangi ülkeye giderseniz gidin dünya üzerinde, o ülke sınırları içerisinde belirlenen nizama tabi olmak sizden beklenir. Çünkü orada bir nizam vardır. O ülkenin daha iyi yönetilmesi için efendim ne kadar muvaffak olur olmaz o ayrı bir konu. Şimdi buradan şu anlaşılır. Sınırları belirleyen kanunları da belirliyor. Değil mi? Nizamı da belirliyor. Yani kim o sınırları tayin etmişse o sınırlar dahilinde nasıl yaşanması gerektiğini de onlar tayin ediyor, değil mi? Şu an için dünya üzerindeki birçok efendim ülke böyle. Şimdi kainatın sınırlarını belirleyen kim? Öyle değil mi? Güneşi yaratan, efendim gezegenleri, değil mi? Galaksiyi. Bak, sınırları belirleyen emir ve yasakları da belirliyor. Rahman suresinde Ya ma'şeral cinni vel insi in istata'tum en tenfuzu min aktaris semavati vel ardi fenfuzu. Ey insanlar ve cinler, gücünüz yetiyorsa hadi buyurun Cenab-ı Hakk'ın mülkünden çıkın. Nereye gideceksin? O zaman onun çizmiş olduğu sınırların içerisinde yaşıyorsan onun emir ve yasaklarına da uymak mecburiyetindesin. Ha şimdi dokunmuyorlar insana.
Belirli bir vakte kadar Cenab-ı Hak cüz'i irade vermiş. Bu cüz'i irade ecel gelinceye kadar serbest olarak efendim çeşitli tercihlerde bulunuyorsunuz. İşte cüz'i irade verilmesi de insanın ne kadar kıymetli olduğunun bir başka göstergesidir. Bakınız, Allah varlık alemi içerisinde hiç kimseye tanımadığı bir imtiyaz hakkını insana vermiştir. Nedir bu? Hürriyet. Melekler mutlak anlamda hür değillerdir. La ya'sûnallâhe mâ emarahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Allah ne emir buyurursa harfiyen uygularlar, isyan edemezler. Bakın, insana isyan edebilme hürriyeti tanınmış. Bakın, insana verilen öyle az buz bir şey değil ha. Adam Allah'a isyan ediyor. Nasıl bir hürriyet? Bakın, bitkiler efendim isyan edemez. Hayvanlar isyan edemez. Melekler isyan edemezler. Varlık alemi içerisinde Allah'a isyan eden varlık bizleriz yani. Sizleri tenzih ederim yani, bizler bağlamında insanı kastediyorum. Şimdi bakın, hiç kimseye tanınmayan bir cüz-i ihtiyari insana verilmiş. Bu bizim ne kadar kıymetli olduğumuzu gösterir aynı zamanda. Çok kıymetli bir şeyi çok önemli birine teslim edersiniz. Öyle alelade birine teslim etmezsiniz. Değil mi? Allah'ın meleklere teslim etmediği bir emanet insanın omuzlarına yüklenmiş. Evet öyle. İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel-ardı vel-cibali feebeyne en yahmilnaha ve eşfakne minha ve hamalaha'l insan. İnsan diyor bu emaneti yüklendi. Allah Allah. İnsan efendim çok büyük bir sorumluluk yüklenmiş. Cenab-ı Hak onun hakkını verebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Muhterem dostlarım, çeşitli derslerimde bu konuya temas ederim. Cenneti cennet yapan, cehennemden ayıran en temel özellik hürriyet yurdu olmasıdır. Çünkü cennet anlatılırken insanın hür iradesiyle yapabileceği şeylerden bahsedilir. Bakın bazen çocuklar sorur. Cennette şu da var mı? Bu da var mı? Şununla da görüşeceğim mi? Şunu da yapabileceğim mi? Evet, o da var, bu da var. Şunu da yiyebilirsin, şunu da yapabilirsin. وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَشْتَهِيهِ الْاَنْفُسُ وَتَلَزُّ الْاَعْيُنُ. İnsanın nefsinin hoşuna giden ve gözünün hoşuna giden ne varsa cennette var. Bak ayet-i kerime mutlak olarak efendim insanın hoşuna giden ne varsa cennette bulunduğundan bahseder.
Şimdi bir insan hür olmazsa bunları gerçekleştirebilir mi? Soruyorum. Hürriyeti elinde olmayan bir insan bunları yapabilir mi? Şüphesiz yapamaz. O zaman cennet nasıl bir yer? Hürriyet yurdu. Cehennemi düşünün. Cehennemde insan istediğini yapamaz, istediğiyle görüşemez, istediğini yiyip içemez. Bak Kur'an-ı Kerim'de çeşitli cehennem tasvirleri vardır. Okuyun bakın. Şimdi cehenneme de baktığın zaman cehennem esaret yurdu. Temelde birbirinden ayrılan özellikleri bu. Birinin hürriyet yurdu olması, ötekinin esaret yurdu olması. <clears throat> Şimdi Cenab-ı Hak dünya hayatında belirli bir vakte kadar cüz-i ihtiyariye karışmıyor. Hayrı da istersen yaratırım, şerri de istersen yaratırım. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Bugün dileyen inansın, dileyen inkar etsin. Resul gelmiş, tebliğ etmiş, cüz-i ihtiyari kişinin eline bırakılmış. Ama ne zamana kadar? Ecel gelinceye kadar. Ecel geldi mi o cüz-i ihtiyari elinden alınıyor. Eğer bu dünya hayatında cüz-i ihtiyarisini doğru şeylerden yana kullanmışsa, doğru tercihlerde bulunmuşsa, Cenab-ı Hak diyor, ey kulum sen bu cüz-i ihtiyarinin hakkını verdin, haydi buyur cennete gir, senin iradeni tekrar sana iade ediyorum. Ama yok öyle değil de dünya hayatında sen cüz'i iradeni yanlış yerlerde kullanmış ve yanlış tercihlerde bulunmuşsan, Cenab-ı Hak diyor ki sen bu iradenin hakkını veremedin. Senin elinden alıyorum. Temelde budur yani, değil mi? Düşündüğümüz zaman. Cehenneme gitmek, Allah muhafaza buyursun bizleri de, dünya hayatındaki cüz'i iradenin hakkını verememenin neticesidir. Ya konuya bu açıdan bakmak lazım. Evet muhterem kardeşlerim. İnsan hep geleceğini düşünür. Geleceğini garanti altına almak ister. Değil mi? Hayatımızda yapmış olduğumuz bütün sigortalar bunun örneğidir. Araba alırsınız sigortası vardır. Ev alırsınız sigortası vardır. Ne bileyim şunun sigortası, bunun sigortası filan diye. Niye? İnsan hep geleceğini garanti altına alma endişesi taşır. Ve bu saymış olduğum hepsi de muhtemel olan şeylerdir. Arabanın başına bir şey gelebilir, gelmeyebilir. Ev alırsınız deprem olur, olmayabilir. Efendim emeklilik için çalışırsınız, emekliliğe kavuşursunuz, kavuşamazsınız. Sağlık sigortası yaptırırsınız, hasta olursunuz, olmazsınız. Hep ihtimalli şeyler için bu denli ihtiyat gösteren bir insanın ihtimal dahilinde olmayan ölüm hakikati ve ötesi üzerinde yani ciddi bir sigorta düşünmüyor olması bu kişinin hayatını çelişkiler içerisinde yaşıyor anlamına gelir. Değil mi? Bak, dünya hayatında geleceğini düşünüyorsun, garanti altına almak istiyorsun. Bunlar hep muhtemel şeyler. Ölüm denen hakikat hangimizin başına gelmeyecek? Soruyorum. İçimizde ölmeyecek var mı? Kullu nefsin zâikatul mevt, değil mi? Hep işitiyoruz bunu. Bak, gerçek var. Açlığı unutmak tokluğa çare olmuyor. Değil mi? Mesela bir insan açlığını unutmaya çalışarak tokluğuna çare bulabilir mi? Bak, insanın yaratılış gayesini unutması ve ölüm denen hakikati her türlü fantazi, efendim eğlencelerle unutmaya çalışması bu hakikati değiştirmiyor. Ölümü unutmak kabre geri adımlarla yürümekten başka bir şey değildir ki. Evet, muhterem dostlarım, konuyu efendim toparlayıp bitirmek istiyorum. Konumuz insanın biricik olması ve Cenab-ı Hakk'ın muhatabı olup hiç kimseye tanınmayan imtiyazların insana tanınmasıydı. Yani eşref-i mahlukat, ahsen-i takvimde yaratılmış insan, Allah'ın mahlukat içinde yaratmış olduğu biricik varlık. İşte sureti, ses teli, efendim parmak izlerine varıncaya kadar özel oluşu bunun delili olduğu gibi, bakın Allah bir başka yönüyle de bize ne kadar değerli olduğumuzu şöyle hissettiriyor. Bir misal vereceğim. Hayatınız boyunca insanlara iyilik yaparsınız. Bir hatanızın neticesinde sizin iyi geçmişinizi silerken ancak hayatınızı kötülük üzere yaşamışsanız, hep hatalar işlemişseniz, günahlarla hayatınız geçmiş ise yapmış olduğunuz bir tövbe ile Allah sizin kötü geçmişinizi siler. Bak, insanlara iyilik yaparsınız, bir hatanız ile iyi geçmişinizi silerken hayatınızı kötülük üzere geçirmişseniz bir tevbeniz ile Allah sizin kötü geçmişinizi siler. Bu Allah'ın insana ne kadar kıymet verdiğini, öyle kolay kolay zayi etmediğinin örneğidir. Cenab-ı Hak inşallah bunun farkında olup bir hayat yaşayabilmeyi bizlere ikram ve ihsan eylesin inşallah.
Onun bizi yani özel hissettirdiği kadar biz de onu özel tanımaya gayret gösterelim.